Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Akgül, yepyeni FIFA 16 Android Ultimate Team videosuyla beraberiz arkadaşlar. FIFA 16'da online maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç gündür video atamıyordum. Bunun sebebi de şehir dışına falan çıkmıştım arkadaşlar 3-4 günlüğüne. O süre zarfında video çekemedim ve videoda paylaşamadım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Videolar tekrardan dönüş yaptık. Canlı yayınlara dönüş yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz haftada 3-4 tane canlı yayın yapmaya çalışıyorum. 3 falan kesin oluyor arkadaşlar. Canlı yayınlarda ne yaptığımızı söyleyeyim. Canlı yayınlarda arkadaşlar soru cevap etkinliğimiz falan yapıyoruz. Yani çoğunuz biliyorsunuz zaten de. Bilmeyenler için de söylemek istedim. Soru cevap etkinliği ayrıyetten PES ile ilgili veya FIFA ile ilgili bilmediğiniz soruları yanıtlıyorum arkadaşlar. Böyle etkinliklerimiz oluyor. Bunlara da hafta içinde arkadaşlar katılmanızı istiyorum. Çünkü 2-3 tane falan kesin bir yayın açıyorum arkadaşlar. Takipte kalın diyorum. Maça başlıyoruz arkadaşlar. FIFA 16'da en son ne olmuştu? En son hiçbir şey olmamıştı. Yani aynı online maçlara kaldığımız yerden devam ediyorduk. Biliyorsunuz Türkiye Ligi kadromuz hala aynı. Değiştirmedim arkadaşlar. Aslında İngiltere Ligi yapmayı düşünüyorum ama arkadaşlar FIFA 16'ya çok fazla vakit ayıramıyorum. Hani çünkü FIFA Mobile falan da oynuyorum ve ayrıca PES 17 Mobile falan da takip etmek zorunda kalıyorum onunla ilgili bilgileri. Ya vallahi yani benim de biraz yoğun geçiyor günler. O yüzden FIFA 16'ya fazla vakit ayıramıyorum. İngiltere Ligi kadrosuna geçiş yapamadım. Yavaş yavaş da ona geçiş yapmaya çalışacağım. Robin Van Persie Sneijder'le paslaştı. Van Persie kaçtı. Offside mi ya? Geri zekalı Van Persie. Aslında suç Van Persie'de değil, Sneijder'le ben tek top yapacaktım. Bir saat topu tuttu ya. Sıçtı batırdı ya. Neyse arkadaşlar atarız. Rakip kolay. Kadro açısından kolay yani. Belki adam baştan yeni bir hesap açmıştır. Oynayan biridir. Ama kadrosu çöp. Sneijder. Van Persie. Van Persie. Şöyle pas hataları yapmayın ya. Quaresma. Van Persie. Quaresma. Herkes yerde, bu ne? Hoca. Herkes yerde ya. Gençler az önce video çekiyordum. Biri aradı beni. Biri aradığı için video iptal oldu. Çok efsane de video oluyordu. 3 tane gol atmıştım var ya ilk yarıdan. Fena video oluyordu. Van Persie'den önce kafa vuruşu. Taç bizim, taç bizim. Zorlama, debelenme, debelenme. Şöyle at bakayım Van Persie'ye. Çek Van Persie. Hiçbir şey yapamıyorsun bu maç. Vallahi bu maç bir şey yapamıyorsun. Gol at, gözüme gir.
Buruma. Armindo Buruma. Buruma. Buruma gitti. Buruma kaldırdı. Van Persie vur ona. Vur ona ya. Vur ona ya. Hiçbir şey yapmadım bu maç Van Persie ya. Sinirliyim sana. Van der Wiel. Van der Wiel geçti. Yine mi? Hayır, geçemedi. İyi değilsin Van der Wiel. İyi değilsin. Bas. Koş, yetiş şuna. 70'lik adama yetişemiyorsun ya. Güzel. Oo, kötü açıldı o top ya. Neyse, vuramadı. Salak. Eto. Uf. Ya çok kısır geçiyor şu an arkadaşlar maç. Ya az önceki maçtan hiçbir fark yok. Az önce maç ilk yarı 3 tane sallamıştım ya. Oo, Van Persie harika geçti ama devamı gelmedi. Kalabalığa dalarsan öyle Van Persie işte. Kalırsın öyle işte. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi Eto. Hadi Eto. Vur lan. Ah ah ah. Bir vurayım dedim. Nasıl out? Korner hoca. Nasıl out lan o? Bildiğin kornerimi yedi lan. Fena çıktı ama Allah'tan önceden sezdim ben o pas atacağını. Da nasıl bir pas Kayero? Hiç yakıştı mı sana? Hadi. Vallahi şu bildirimlere de başlayacağım. Eto kaleci. Quaresma ve gol. Quaresma. Quaresma mı? Quaresma mı? Neyse, bunun adı da bir tuhaf. Vallahi bizim ligdekilerin hepsinin adı bir tuhaf. Güzel gol attı. Bitirdi orada vuruşla. İki kişi arasından ayağını uzattı. Gol attı. Ricardo Quaresma. Beklenen gol 68. dakikada geldi. Aurelien Chedjou. Selçuk. Oradan Eto kaçıyor. Onu gördü. Faul var mı? Var ama hakem oynayın dedi. Bir avantaj yapayım dedi. Avantaj kaybolunca hemen faul verdi. Sağ ol hakem. Sarı kartını da verdin. Teşekkür ediyoruz.
Verdin oradan Bruma'ya. Bruma çıkarttı. Kayer. Oradan Selçuk. Selçuk vurur. Selçuk vurdu, kaleci ve direk. İnanılmaz bir pozisyon. Önce kaleci sonra direk. Gol olmasını istemiyorlar. Şecio iyi girdin araya. Çok iyi. Şimdi Bruma. Bruma. Aşağıya çok iyi. Van Persie. Robin Van Persie oradan vur. Van Persie. Nefis vurdu kaleci. İkinci yarıda etkili ataklar. Çaprazdan vurdu Van Persie. Sert vurdu böyle Podolski anımsatan şutlar bunlar. Sneijder iyi bir orta. Kafa vuruşu gelmedi. Aksine dönen topta rakipte kaldı. Az adamla yakalandık derken Quaresma. Oradan vur bakayım. Quaresma vurdu. Savunmadan sekti. Selçuk aldı. Sneijder'e verdi. Sneijder şöyle bir şeyler yap bakayım. Sneijder vur bakayım. Haydi Sneijder. Sneijder korner. Orada önünü iyi dönemedi. Değişik bir şeyler yapmaya çalıştık ama. Anca. Anca. Şöyle iyi bir orta gelsin mi? Oo! Kayer vur. Van der Wiel. Vurdurtmadılar ya. Oradan dönen topa vuracaktım. Neyse arkadaşlar 1-0 kazandık ilk maçımızı. Güzel oldu bu arkadaşlar. Hemen bir maç daha yapalım. Bu videoyu iki maçta kapatacağım arkadaşlar. Çünkü video çok uzun sürdüğü zaman benim için biraz yüklemesi sıkıntı oluyor. Ayrıca hani siz de bazen sıkılıyorsunuz, anlıyorum ben onu. O yüzden iki video ideal arkadaşlar. İki video dediğim yani iki maç ideal oluyor. Şöyle hemen bir rakip bulalım arkadaşlar. Nasıl bir rakip bulacağız merak ediyoruz. Oba. Bu videoyu ne zaman atacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden tarihi söyleyeyim. 11. ayın 30'u yani 11 Kasım'ın 30'u arkadaşlar. Bu videoyu çektiğimde saat 5:45 geçiyor. Aynı rakibi buldu. İnanmıyorum. Aynı rakibi buldu lan. Böyle bir tesadüf olabilir mi? Böyle bir tesadüfe daha rastladınız mı gençler? Aynı takımı buldu. Niye böyle oldu? Aynı anda aradık ya ondan herhalde. Vallahi aynı takımı buldu. Ha, oyundan çıktı galiba o. Tamam. Güzel. Hata diyor. Neyse beceri maçlarına girelim. Burada kapalıydı. Öyle biliyorum. Arkadaşlar şu an Ultimate Team'de bir hata var. Girmiyor. Bakın kapandı, girmiyor. O zaman arkadaşlar Bugünlük bu kadar diyelim. Yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Daha fazla FIFA 16 videosu gelmesi için arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle güzel bir like patlaması gelirse memnun olurum arkadaşlar. Kesinlikle maçla ilgili yorumlarınızı atın. Video ile ilgili yorumlarınızı atın arkadaşlar. Yorumlarınıza tek tek cevap veriyorum zaten. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğerki videolar için takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.